Kedi maması da vardı arkadaşlar yanında. Kedi maması da verdik. Şu eski yavru sabahtan beri aşağıda bizi takip etmeye başladı. Şimdi de orada kediye rahat vermiyor. Yalnız çok güzel komut alıyor. Otur dedim, oturdu. Bak şimdi yayılıyor. Değil mi lan? Kerata. Ha, oyun yapacağım. Sana Yunus abin lazım ama. Sana Yunus abin lazım. Yunus bu seni özlemiş abi bu. Hareket çekiyor, seni özlemiş bu. Baksana hareketlere bu. Sevsin diye çabalıyor bu. Değil mi lan? Kocaman şey. Ben kocamansın, eşek kadar olmuşsun sen. Utanmıyor musun çocuk gibi oyun oynamaya? Ha? Seni kerata seni. Bak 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 bak. Yunus harbi harbi seni sevsin diye bekliyorum. Hareketlere bak. <laughs> Eşkıya seni. Ha, orada yat, tamam, kalkma. Otur. Otur, hayır gelme. Gelme bak, kedi mama yiyor, sen gelme. Arkadaşlar bugünkü aktivitemiz işe yaradı. Hayvanların karnı doyuyor. Parça parça Yunus kardeşim sağ olsun her tarafa mama bıraktı. Şu şekilde. Bol bol can var burada. Ha. Bayağı kalabalık burası. Biraz önce biraz daha kalabalıktı. Birçoğu dağıldı. Bir tane haylaz var işlerinde. Hepsini kovaladı o. Değil mi? Korkma gel. Şu canavar maşallah. Şu baba it. Değil mi aslanım? Gel. Gel. Lan dur, acele etme. <laughs> Tabağı döktü seni daha. Şu çok acıkmış ya. Al bakalım sen de buradan. Al buradan ye. O sana yedirtmeyecek vaziyet. Bak bak bak, vuruşa bak ya. Ya köfte orbay. Paylaşmayı bilin ya. Arkadaşlar bu vefa örneğidir. Bu ilk geldiğim günler yanıma sokulmuyordu. Şimdi oynaşacağım diye uğraşıyor. Çünkü buna 3-4 gündür, bir haftadır biz mama veriyoruz burada. Değil mi? Değil mi güzel kızım? Bugün mamasını yedi bugün. Hı. Bugün de kendini sevdirmek için uğraşıyor. Değil mi kızım benim? Aferin sana. Ben gidiyorum, tamam mı? Yanıma gelmiyordu bak bu. Hiç kaçıyordu sürekli. Bugün de maşallah özellikle araba geldi, yanıma koşturdu geldi ve herhalde hırpalamışlar bu hayvanı arkadaşlar. Yani kafayı çok eğiyor aşağı doğru. Elini yaklaştırdığın zaman korkuyor. Ama yeni yeni alışmaya başladı. Hadi görüşürüz kızım. Hadi yarın gene uğrarım ben. Bay bay.
Bize göre değil yabanın bağında dal olmak, gül olmak. Bize göre değil çirkefin elinde.
Baharlarını bırakıp bir süre daha tanıdık değil bana güz.
Şşt, boncuk. Oo, çok tatlısın sen. Kara kız bana bak. Sen ne yapıyorsun? İyi misin? İyi mi? Bir torba Öznur bana Hakan Ada kardeşimden, bir torba da iş yeri sahibi kardeşimiz sağ olsun bağış için verdi. Toplam iki torba daha mama geldi. Arkadaşlar Yıldız Akvaryum. Daha önce de buradan mama almıştık. Bugün gene eski bağışçılarımızdan Hakan Ada sağ olsun bir paket daha mama aldı. Bir torbada. Arkadaş içerideki Ahmet Bey de bizim de faydamız olsun diyerek bir torba da o verdi. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun diyelim. Şimdi Allah izin verirse emanetleri sahiplerine teslim etmek için tekrar yola çıkıyoruz. Arkadaşlar eski bağışçılarımızdan Öznur Balans Hakan Ada tekrar bir torba mama aldı. Sağ olsun gittiğimiz Pet Shop'ta arkadaş da bir torba o verdi. Bu da bizim bağışımız olsun diye. Toplam iki torba daha mamamız oldu. Daha yeni gelecek bağışlar da var Allah izin verirse. Onlarla birlikte baya baya bir stoğumuz oldu. Seni de yorduk kardeşim ama idare et. Al. Aferin sana zahmet şöyle. Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun.
Allah razı olsun kardeşim, sağ ol. Evet, Hakan abiye tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. Bu ikinci bağışı yeni bağışlarda toplarken gene kayıt altına alırım arkadaşlar.